Merhaba dostlar, ikinci bölümle karşınızdayım. Bu bölümde pek çok farklı yerde farm atmaya çalıştım. Burning Skeleton, Hobgoblin, Deri Slotu, Urk Blade, yani boş bulduğum her yerde, her yerde farm atmaya çalıştım. Fakat saatlik 2 ya da 3'e mi geçemedik ne yazık ki. Hatta Esland'daki Viper slotunu bile denedim. Oradan da bir tane ezik bus aldık. Pek bir şey alamadığımızı söyleyebilirim. Drakilerden yana şansımız iyi gitti. İlk hakkımızda bir tane VB aldık. İkinci hakkımızda bir tane Draki Supply Box aldık. Şu an mükemmel gidiyoruz. Dostlar şöyle Pandora 1'de savaş öncesi, savaş sonrası baktım deri slotları boş. Birazcık döneyim dedim. Buradan da bir tane şart düşürdüm. Bunun da bilgisini vermek istiyorum. Şöyle size kastıklarımı göstereyim. Yani pazar kurmakla uğraşmayacağım. Çünkü çok bir item yok. Aklımda başka şeyler var. Bir kalkan almak istiyorum. Bu yüzden bunların hepsini buraya atacağım. Şöyle Draki Box'ımızı attık. VB'yi de buraya atalım. Shard'ın fiyatı iyiymiş. Gayet güzel. Burada bir tane artı artı kalkan buldum. Bu bizim için daha uygun fiyatlı olacak. Hem Arrow hem Dagger anti de veriyor. Bizim işimizi fazlasıyla görecek. Dostlar ertesi günkü sabah Draki'sinden bir VB daha aldım. Bunu da araya girdi yaparak bilgisini vermek istiyorum. Evet, CZ'ye geldik. 11'en paramız var. Baktım birazcık sakin CZ. Burada biraz farmlayayım dedim. Fakat çok yaşayamadık. Asaslar rahat vermedi. Aklımda güzel şeyler var. Birazcık para kasarsam eğer Asaslara özel bir çar dizmeyi düşünüyorum. Çünkü şunu fark ettim. Ağaç slotları şu anlık biraz boş. Arada cosplay'lar oluyor ama hani bu tekli Treant ya da ikili Ancient buralar genelde boş oluyor. Yani benim amacım burada saatlik 10-15M kasmak değil de şöyle 6-7M 8M olsa bizim işimizi görür. Bu yüzden buralarda takılacağım. Buralara yönelik bir çar dizeceğim. Şu anlık tabii ki. Bunun da bilgisini vermek istiyorum. İlerleyen dakikalarda ne demek istediğimi sizlere detaylıca anlatacağım.
Dostlar CZ'de çok tutunamadım. Char malum çok zayıf durumda. Fakat aklıma güzel bir fikir geldi. Gördüğünüz gibi bir tane mage açtım. Ve bu mageyi 61 levele kasacağım. Daha doğrusu 62 levele kasacağım. 60 Nova 45 Ice skill'ini açtıktan sonra 62 levelden 61 levele geri düşüreceğim. Bazılarınız bence nerede farmlayacağımı anladı. Lafı çok dolandırmadan söylüyorum. Shadow şeker slotunda farmlayacağım. Çünkü oranın saatliği yaklaşık 6M'e falan geliyor. Ortalaması yani. Baktım Abesken fiyatları da gayet iyi durumda. Yani çok ucuz maliyetli bir mage bizim orada işimizi görecektir. Bu yüzden de şöyle bir mage açtım. 11-12M'de paramız var. Bunlara da 1-2 küpe alırız. Zaten troll set falan derken Old Mithril Staff bu çarı tamamlarız yani. Şöyle CZ'de Delos'ta kastım ıvır zıvır kağıtları buya atacağım. Şuradan bir tane Flame Ring çekiyorum. Bir Flame Ring de buradan alacağım. Burada uygunmuş. Old Mithril Staff'ımızı da aldık. Ben çıtırdan bir çarı denedim. Delos'ta gayet güzel. Fakat Flame Ring ve Old Mithril Staff olmadan çok olmadı açıkçası. Bu yüzden de birazcık takviye yapmaya geldim Maradona. Bunları tamamladıktan sonra hemen Delos'a geri döneceğim. Evet dostlar, paramız sıfır bir şekilde Delos'a geldik. Burada ben şöyle ilk size bir yavaş bir şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi gayet rahat. Ortalama 15 ile 21-22 mob arası yaratık kesiyoruz. Tek seferde. İki katı birden dönüyorum. Tabii ki çok çok seri olmuyor. Takıları makıları görüyorsunuz. Bana kalırsa şu anki server'ın durumu düşünüldüğünde gayet iyi. Ben burayı yaklaşık 11 gün döndüm dostlar. Hafta içleri yaklaşık 4-5 saat, 6 saat. Hafta sonları minimum 10 saat. Burada farmladım. Kısacası buranın ortalaması saatlik 6M ile 7M arası bırakıyor diyebilirim. Tabii ben bayağı bir ısındım bu slota. Çünkü daha önceleri de çok farmladım burada. Zaten geçmişte de buranın 10 saatlik videosunu paylaşmıştım sizlerle. Çok rahat saatlik 6M 7M kasabileceğiniz, kimsenin olmadığı, Cospur'lardan uzak bir slot olduğunu söyleyebilirim. Normalde Priest'le Ghost Warrior slotunda kasacaktım fakat Ghost Warrior slotunda Cospur'lar bastığı için o yüzden böyle bir karar aldım. Şimdi ben bu itemleri ara ara pazara koyacağım. Satıldığı sahneleri de büyük bir çoğunluğunu sizlere göstereceğim. Sonrasında gelen parayla neler alacağız, neler edeceğiz tekrardan buluşmak üzere. Dostlar her şeyi sattım. Elimizde 405M para oldu. Yani yaklaşık 11 günlük farmın sonucu 405M. Premium'un hemen hemen 2 haftası bitti diyebilirim. Şimdi burada pazarda çitin gördüm. Artı 8 HP basılı çitin. Gördüğünüz üzere arkadaşlar da biraz pazarlık ettik. Fakat kafalık bana biraz pahalı geldi. Bu yüzden 3 parça çitini burada 285M'e alıyoruz kendisinden. Hayırlı uğurlu olsun. Geriye 120M paramız kaldı. Şimdi ben bu 120M'in birazıyla birkaç tane eksik int takım vardı. Onları tamamladım. Birkaç tane HP ve defans veren takı daha alıyorum. Gördüğünüz gibi. Burada bir tane Old Mithril Staff ucuza buldum. Bunu da alacağım. 1M'e koymuş arkadaş. Kafalık ve ayaklığı da artı 7 çitin aldım. HP basılı. Şimdi de Arrow, Dagger ve Club basılı 3 tane talya alacağım. Bunlara tabii ki tak çıkar olarak kullanacağız ara ara.
Evet dostlar, çarımız bu şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi çıtırdan bir old takı set yaptım. HP ve defans anti ağırlıklı bir takı set yapmaya çalıştım. Bir tane old metal staff aldım pazardan. 3 parça artı 8 HP basılı çitin. 2 parça da artı 7 HP basılı çitin aldım. Paramız bunlara yetti şimdilik. Elimizde de artı 6 Smith Hammer var. Artı 6 dolumuz var. Geriye 72 hem paramız kaldı. Gelecek olan yorumları çok merak ediyorum. Yani bir sürü insan şunu diyecektir. Neden int basılı almadın? Int priest oynuyorsun ama HP set diziyorsun. İşte itemleri HP defanslı falan filan alıyorsun. Neden böyle saçma bir item dizilimi yaptın diyen bir sürü yorumu şu an hayal edebiliyorum. İşte 4 GB'yi çöpe attın. Upgrade yapsan daha iyiydi falan filan. Fakat bir sonraki bölümde neden böyle bir şey yaptığımı, aslında bunun altında ne kadar ince bir hesap olduğunu, ince bir düşünce olduğunu sizlere göstereceğim. Üçüncü bölümde sizlerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.